Şimdi ihraç kayıtlı teslimlere geçelim. İhraç kayıtlı teslimlerde KDV iadesine geçelim arkadaşlar. Şimdi ihraç kayıtlı teslimleri buradan şu görsel üzerinden anlatalım. Şimdi 3 tane unsurumuz var burada. Bir, Türkiye'deki imalatçı, Türkiye'deki ihracatçı ve yurt dışındaki yabancı. Burada teslim edilen mal X malı olsun arkadaşlar. Burada ne yapacak? İmalatçı bu X malını ihracatçıya teslim edecek ve imalatçı faturasında yine normal KDV'sini gösterecek. Ancak bu gösterdiği KDV'yi ihracatçıdan tahsil etmeyecek. Yine bu fatura üzerine de 3065 sayılı KDV Kanunu 11.1c maddesi hükümlerine göre ihraç edilmek şartlı teslim edildiğinde KDV tahsil edilmemiştir ibaresini fatura üzerine yazacak ve hesapladığı KDV'yi de beyannamesine de beyan edecek fakat tahsil etmeyecek. İhracatçı ne yapacak arkadaşlar? İhracatçı da imalatçıdan ihraç kayıtlıyla teslim aldığı X ürününü, X malını 3 ay içerisinde yurt dışına ihraç edecek. Bu ihracatla ilgili de tabii dikkat edilmesi gereken husus bu malın aynen ihraç edilmesidir. Buradan ne anlayacağız arkadaşlar? Diyelim ki ihracatçı imalatçıdan iplik aldıysa aynen iplik ihraç etmesi gerekiyor. İhracatçı imalatçıdan iplik alıp bu ipliği kumaşa dönüştürüp ihraç ettiği takdirde bu ihraç kayıtlı mal teslim şartlarını ihlal etmiş oluyor. Dolayısıyla artık bu yapılan işlemler yurt içi teslime dönüyor ve burada da yurt içi teslimine göre ihracatçının imalatçı KDV'yi ödemesi gerekiyor. Şimdi ihraç kaydıyla mal teslimini biliyorsunuz sadece imalatçılar yapılabiliyor. Bu imalatçıların belli özellikleri var. Bunlar nelerdir? Bu sanayi siciline kayıtlı olacak bu imalatçı ve sanayi sicili belgesine sahip olacak. Sanayi odası, ticaret odası veya esnaf ve sanatkarlar derneklerine kayıtlı olacak. Sanayi sicili belgesinde yer alan üretim konusunda gerekli araç parkına sahip olacak ve kapasite raporunun tüm altyapısına, kapasite raporunun üretim altyapısına sahip olmalıdır. Üretim yapıldığı dönemde yürürlükte bulunan sanayi sicili tebliğinde öngörülen sayıda yine işçi çalıştırması gerekiyor. Kural olarak ihraç kaydıyla teslim edecek malların bizzat imalatçı tarafından yine üretilmesi, diğer bir anlatımla başka bir firmadan satın alınmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani eğer bir imalatçı ihraç kayıtlı mal teslim edecekse bunun kendi üretmesi gerekiyor. Yani ben imalatçı vasfına sahibim deyip başka bir firmadan aldığı malı ihraç kayıtlı teslim etmesi mümkün değil. Bu hak sadece imalatçının kendi ürettiği ürünlere sağlanan bir hak. Demek ki neymiş? Bir kere bir imalatçı olacak ihraç kayıt teslimini gerçekleştirmek için. İkincisi de bu ihraç kaydıyla mal teslimine konu ürünün İmalatçı tarafından üretilmesi gerekiyor. İkinci şartımız da bu. İmalatçı belgesi yer alan üretim kapasitesine göre imal edilecek mallar ile bu kapsamda fason olarak imal edilen mallar için tecil terkin uygulamasından yararlanılabilir. Yani imalatçı ürünün belli bir kısmını ya da tamamını fason olarak imal ettiriyorsa başka bir yere, bu sefer bu fason olarak imal ettirdiği mallar için de tecil terkin uygulamasından, yani ihraç kaydıyla teslim uygulamasından yararlanabilir. Dolayısıyla imalatçı belgesindeki, yine kendi belgesindeki ürün, başka bir ürün değil. İmalatçı belgesindeki üretim konusu malların tamamının da yine fason olarak imal ettirilmesi ihraç kaydıyla teslime engel değil. Yine burada fason hizmet nedir? Onu açıklayalım. Fason hizmet bir malın mülkiyet ve tasarruf hakkının devralınmaksızın ücreti karşılığında belirli işlemlere tabi tutularak işlemlerden geçirilerek tasarruf ve mülkiyet hakkı sahibine iade edilmesidir. Yani sen bir ürünü karşı tarafı sadece malın zilliyetliğini teslim edeceksin. Buradan ne diyelim mesela, bir tekstil firmasının gömlek üretiminden bahsedelim. Gömleğin iplik ya da iplikten kumaş olabilir ya da kumaş alıp imal etti. Fakat düğmelerini fason olarak dışarıya yaptırıyor. Burada ne olacak? Malı faturalamayacak. Yani malı mülkiyet ve tasarruf hakkını teslim etmeyecek karşı tarafa, satmayacak. Sadece malı zilliyetliğini karşı tarafa fasona verecek. Onlar düğmeleri dikip bize tekrar geri verecek. Fason hizmetten bunu anlamamız gerekiyor. İhraç kaydıyla teslim edecek malların bizzat imalatçı tarafından üretilmesi diğer bir anda başka bir firmadan satın alınmaması gerekmektedir. Bunu örnekle anlatalım arkadaşlar. Diyelim ki bir anonim şirket ihraç kaydıyla satış bağlantısı kurdu. 10.000 adet gömlekten 6.000 adetini bizzat üretmiş. 4.000 adetini de hazır olarak piyasadan satın almıştır. Bu mükellefin ihraç kaydıyla ihracatçıya teslim ettiği 10.000 adet gömleğin bizzat imalatçısı olduğu 6.000 adedi için tecil terkin işlemi uygulanacak. Kalan 4.000 adet gömlek için ise bu uygulamadan yararlanması mümkün değil. Bu durumda ihracatçı satış yapan imalatçılar bizzat ürettikleri mallar ile 6.000 adetti. Piyasadan hazır olarak satın aldıkları malları, bu da 4.000 adetti. Düzenledikleri faturada ayrı gösterebilecekleri gibi bu mallar için ayrı faturada düzenleyebilirler. Yani bir fatura üzerinde 6.000 ihraç kayıtlı, 4.000'in de normal yurt içi teslim olduğunda ayrı ayrı gösterebilirler. Ya da 6.000 için bir fatura, 4.000 için bir fatura düzenleyebilir. Tabii fiiliyatta bunun ayrı ayrı teslimlerin ayrı ayrı faturalanması hem kafa karışıklığına hem de hesaplamalardaki karışıklığa meydan vermeyecektir. O yüzden ihraç kayıtlı teslim edeceğimiz 6.000 adet için ayrı fatura, 4.000 adet için de ayrı fatura düzenlememiz uygun olacaktır.
Yine tecil terkin işlemleri imalatçıların ihraç kaydıyla satışını yaptıkları mal teslimlerine uygulanacak. Satıcının ihraç kaydıyla satışını yaptığı malın ihraç edilen nihai mamul olması. Ne demiştik ilk görselimizde? Aynen ihraç edilmesi gerekiyor. Yani ihraç edilen malın nihai mamul olması gerekiyor. Aynı malın ihraç edilmesi gerekiyor. Bu şartı taşımayan teslimlerde de yine Katma Değer Vergisi Kanunu 11.1c maddesindeki tecil terkin işleminin uygulanması mümkün değil. Bunu bir örnekle açıklayalım arkadaşlar. AAŞ iplik imalatçısı bir firmadan pamuk ipliği almaktadır. A şirketi almış olduğu iplikleri kumaş haline getirip ihraç etmiştir. Dolayısıyla AAŞ'ye pamuk ipliği satan iplik imalatçısı firma tüm şartları taşımasına rağmen iplik teslimiyle ilgili olarak KDV Kanunu 11.1c maddesinde düzenlenen tecil terkin uygulamasından yararlanamaz. Zira ihraç edilen nihai mamul pamuk ipliği olmayıp bu ipliklerden üretilen kumaştır. Evet, burada bir soru var arkadaşlar. Biz ihracatçı olarak imalatçının ne kadarını kendi üretip ne kadarını başka yerden satın aldığını nasıl bileceğiz? Bunu bilme imkanımız tabii ki yok. Fakat yani gidip de eğer firmayı tanımıyorsak, bilmiyorsak bunu kontrol imkanımız yok. Dolayısıyla şeyi alabiliriz, kapasite raporunu alabiliriz, ürün çeşidine bakabiliriz. Bununla ilgili bizim bir sorumluluğumuzda da yok aslında. Çünkü eğer şeyse bu şartları imalatçı taşımıyorsa biz ona tekrar katma değer vergisini ödeyeceğiz ama spesifik olarak onu ne kadarını üretip ne kadarını başka yerden satın aldığını, eğer aynı ürünse tabii adam bardak üretiyorsa biz de hep adam bardak üreticisi ve biz ondan bardak alıyorsak aynı bardağı üretti mi yoksa dışarıdan satın mı aldı aynı ürünü? Bu tabii çok zor yani aynı ürünün aynı yerden başka bir yerden alması bilmiyorum ya, o çok zor, onun tespitini yapmamız mümkün değil. Şimdi ihraç kaydıyla mal tesliminde devam edelim. Malın ihraç edilmek üzere imalatçılar tarafından ihracatçıya teslimi şartlarının gerçekleşmesi halinde teslim edilen mallara ait katma değer vergisi ne dedik arkadaşlar? İhracatçılar tarafından ödenmeyecek. Malı teslim edenin imalatçı olması ve malın bu imalatçı tarafından imal edilmesi gerekiyordu. İmalatçılar ihraç kaydı teslim ettikleri malların bir kısmını piyasadan hazır olarak satın alabilirler. Bu durumda imalatçıların bizzat ürettikleri mallar için tecil terkin uygulaması yapılır. Piyasadan hazır olarak alıp sattıkları mallar için tecil terkin uygulaması yapılması mümkün değil.
İhraç kaydıyla teslim yapılan malın ihracat faturası ve gümrük beyannamesi yer alan malla aynı olması gerekiyordu. Birebir aynen ihracat, iplikse iplik alınmışsa imalatçı iplik ihraç edilmesi gerekiyordu. Bunun kumaşa dönüştürüp ihraç edilmesi şartın sağlanmaması anlamına gelecek. Yine aynı olmasına rağmen fatura ve gümrük beyannamesinde malları farklı belirtilmesi halinde ihraç kaydı teslim edilen mal ile ihraç edilen malın aynı olduğunu bu konuya münhasır vergi inceleme raporu veya YMM raporu ile tespiti isteniyor arkadaşlar. Burada ben birkaç tane rapor düzenlemiştim bunun hakkında. Hem EY'deyken de kendi şu anda ofisimde de düzenledim. Şimdi bazı mallar özellikle teknik işte nedir? Bir makinenin özellikli parçaları. Bunlar aslında hep kodlarla karşı tarafla hep kod haline gönderiyor. İşte her malın kodu var. O ihracat da o şekilde gerçekleşiyor. Diyelim ki rakor almış ya da bir somun almış ya da bir başka bir makine parçası almış. O parçanın alış faturası imalatçı ismini yazarken bizim ihracatçı gitmiş onları kodlar, o malları sadece faturalarda ve beyannamede sadece kodlarını yazarak göndermiş. Bununla ilgili de bu malların aynı olduğu tabii vergi dairesi tarafından tespit edilemediği için bununla ilgili yeminli mali müşavir ya da vergi inceleme raporu, vergi inceleme elemanı tarafından yazılacak bir vergi inceleme raporuyla bu malların, yani imalatçıdan alınan mal ile her ne kadar faturalarda aynı ibareler yazmasa bile bu malların aynı olduğuna dair tespitin yapılması isteniyor. İhracatçı ihraç kaydıyla aldığı malı imalatçının teslim ettiği şekilde ihraç etmelidir. İhraç kaydıyla teslim edilen malın eklentisi veya ayrılmaz bir parça niteliğindeki mallar ile ihraç malı için ambalaj maddesi veya malzemesi olarak kullanılan malların da yine ihraç kaydıyla teslimi mümkün. Buna bir örnek verelim arkadaşlar. AAŞ imalatçı firmadan satın aldığı gömlekleri kendisi ambalajlayarak ihraç etmektedir. Ancak ambalaj maddelerini bir başka imalatçı firmadan satın almaktadır. Bu örnekte yer alan gömleklerin teslimlerinde hesaplanan KDV için tecil terkin uygulaması kapsamında işlem yapılacak. Ayrıca ambalaj maddelerini imal edip AAŞ'ye satan firmada bu işlemle ilgili olarak yine tecil terkin uygulamasından yararlanır. Çünkü ambalaj maddesi ihracatçı firmanın ihraç ettiği malın yani gömleğin eklenti ve ayrılmaz parçası niteliğindedir. Yine ikinci örneğimizde asıl üretim konusu porselen yemek takımı üretimi olan A Porselen İmalat AŞ üretimini yaptığı porselen takımları iç ve dış piyasalara satmaktadır. Üretimini yaptığı porselen takımlarının kırılmasını önlemek için bunları B Ambalaj Limite şirketinden temin ettiği özel paketlerle ambalajlayarak ihraç etmekte ve söz konusu ambalaj bedellerini ihracat faturasında ayrıca göstererek yurt dışındaki müşteriye yansıtmaktadır. A'nın Mamullerin ambalajlanmasında kullandığı özel paletleri ya da diğer malzemeleri ihracatı konu mamulün ihraç kaydıyla satın alınmaması nedeniyle B'den ihraç kaydıyla satın alınması mümkün değildir. Yani eğer biz ana ürünümüzü, burada neydi? Porseleni biz ihraç kayıtlı olarak almadık, ihracatını gerçekleştiriyorsak bunların ambalajlarını ayrı olarak faturalasak bile bu porselenlerin kırılmaması için kullanılan özel paketlerin ihraç kayıtlı alınması mümkün değil. Ama porselen takımlarını biz ihraç kayıtlı olarak imalatçıdan satın alsaydık, ihracatta kullandığımız bu özel paletlerle ilgili de alımlarımızı yine ihraç kayıtlı olarak gerçekleştirebilirdik ve bunu ayrı bir şekilde fatura ettiğimiz takdirde de buradan karşı tarafta bunun tecil terk kapsamında yararlanacak ve iadesini alması da mümkün olacak. Şimdi ihraç kayıtlı mal teslimini görsel üzerinden tekrar arkadaşlar son olarak üzerinden geçelim. Şimdi bir olarak ne diyoruz? Burada bizim ihracatçımız var arkadaşlar, imalatçımız var ve teslim edilen bir A malımız var. Burada ne yapıyor ihracatçı? İmalatçıdan A malını teslim alıyor ve KDV ödemiyor. Daha sonra imalatçı ne yapıyor arkadaşlar? Tahsil etmediği KDV'yi beyannamede hesaplanan KDV olarak beyan ediyor. İmalatçı tarafından tahsil edilmeden beyan edilen KDV vergi dairesi tarif ve tahakkuk işlemi yapılarak eğer ödeme çıkıyorsa tecil ediliyor. Eğer ödeme çıkmıyorsa ne olacak arkadaşlar? İade konusu yapılacak. Yine teslim tarihini takip eden ayın başından 3 ay içerisinde ihraç edilmesi halinde de yine bu tecil edilen vergi vergi dairesi tarafından terkin edilecek. İhracatçı teslim tarihini takip eden ayın başından itibaren 3 ay içinde ihracat yapılacak. Yani ihracatçı imalatçıdan mal alacak, KDV ödemeyecek. Bunun şartı nedir? 3 ay içerisinde malları yurt dışına ihraç etmesi şartıyla imalatçı ne yapacak? Katma değer vergisini tahsil etmesi bile hesaplanan KDV olarak beyannamesine koyacak. Eğer ödemesi çıkacaksa o dönemde vergi dairesi bu ödenecek KDV'yi tecil edecek ve nihayetinde de malların 3 ay içerisinde yurt dışına çıktığını belgelediği zaman imalatçı bu tecil edilen katma değer vergisi vergi dairesi tarafından terkin edilecek.
İmalatçı tarafından tahsil edilmeyen KDV ilgili dönemde beyanatı tahakkuk ettiği KDV beyanatı gösterilir ve söz konusu KDV tecil edilir. Mal ihracatçıya teslim tarihini takip eden ay başından itibaren 3 ay içinde ihraç edilmesi halinde tecil edilen vergi terkin edilir. İhracatın yukarıda yer verilen şartlara göre yerine getirilmemesi durumunda tecil olunan vergi tahakkuk ettirildiği tarihten itibaren gecikme zammı ile birlikte tahsil edilir. Mal teslimini gerçekleştiren imalatçı devir KDV durumunda ise devreden KDV ile sınırlı olmak üzere tahsil etmediği katma değer vergisi kendisine iade edilir. Şimdi bir örneğimiz var. Tecil edilecek verginin hesabı ve terkini ile ilgili. Örnek 1. Otomobil lastiği imalatçısı A, Temmuz 2020 döneminde bir kamu kuruluşuna 200.000 TL, ihracatçı bir firmaya da ihraç kaydıyla 100.000 TL tutarında otomobil lastiği teslim etmiştir. A'nın KDV indirimler toplamı 75.000 TL'dir. A'nın ilgili dönem beyannamesiyle tecil işlemlerine ilişkin hesaplamaları da aşağıdaki şekilde yapılacak. Şimdi bizim hesaplanan KDV'miz ne olacak? Bizim bir 200.000 TL kamu kuruluşuna yurt içi teslimimiz vardı. Bir de 100.000 TL de ihraç kaydı teslimimiz vardı. Dolayısıyla 300.000 TL'nin tamamı üzerinden %18 54.000 TL hesaplanan KDV beyan edeceğiz. İndirimler toplamımız 75.000 TL idi. Dolayısıyla bizim fark ödenmesi gereken KDV'miz oluşmayacak. Burada bizim tecil edilebilir KDV'miz ne kadardı arkadaşlar? 18.000 TL idi. 100.000 TL ihraç kaydıyla yaptığımız malın mala isabet eden KDV tutarı. Yine bizim ihracatın gerçekleştiği dönemde iade edecek KDV'miz bu sefer ne olacak arkadaşlar? Çünkü 18.000 TL tecil edilebilir bir KDV tutarımız var. Fakat bizim ödenecek KDV'miz çıkmadı. Dolayısıyla ne olacak? Biz ihracatın gerçekleştiği dönemde biz 18.000 TL KDV'yi iade alacağız. Ve sonraki döneme devir KDV'miz de 21.000 TL olarak gerçekleşecek. İkinci örneğimizde yine imalatçı A 2020 Ekim 2020 dönemi ayında toptancılara 200.000 TL tutarında, yani bu yurt içi, ihracatçı firmaya ise ihraç kaydı 100.000 TL tutarında gömlek teslim etmiştir. Ekim ayında indirimler toplamı da 45.000 TL'dir. Buradan A'nın Ekim ayı tecil işlemlerine ilişkin hesaplamaları da yine aşağıdaki şekilde yapacağız. Burada ne dedik arkadaşlar? <clears throat> Hesaplanan KDV neden teşekkül edecek? 1, 200.000 TL tutarındaki yurt içi teslim ve 100.000 TL tutarındaki de ihraç kayıt teslim toplamı üzerine 54.000 TL hesaplanan KDV'yi beyan edeceğiz. İndirimler toplamımız 45.000 TL'ymiş. Dolayısıyla bizim ne oldu arkadaşlar? 54 eksi 45 bizim fark ödenmesi gereken KDV tutarımız 9.000 TL olarak gerçekleşecek. Bizim tecil edilebilir KDV tutarımız neydi? 100.000 TL ihraç kayıt teslimin karşılığı olan 18.000 TL katma değer vergisiydi. O zaman bizim tecil edilecek KDV'miz ne olacak? Bizim ödenecek 9.000 TL KDV'miz çıktı. Dolayısıyla bizim 9.000 TL katma değer vergimiz tecil edilecek. Ödenecek KDV'miz çıkmayacak ve 18.000 TL tecil edilebilir. Yani başka bir anlatımla hesapladığımız fakat tahsil etmediğimiz KDV'nin 9.000 TL'sini tecil ettik. Fakat 9.000 TL'si ne hala tahsil etmedik, tecil edemedik. Dolayısıyla ihracatın gerçekleştiği dönemde 9.000 TL KDV iade alacağız ve toplamda da tahsil etmediğimiz 18.000 TL'nin KDV'nin tamamında tecil ve iade yoluyla gidermiş olacağız. Yine sonraki döneme devreden KDV'miz de sıfır olarak gerçekleşecek. Üçüncü örneğimizde yine imalatçı B Şubat 2020 ayında müteahhit C'ye 200.000 TL, ihracatçı firmaya ise ihraç kaydıyla 100.000 TL tutarında mobilya teslim etmiştir. İmalatçının Şubat 2020 dönemindeki alış ve giderleri nedeniyle indirimler toplamı ise 30.000 TL olarak gerçekleşmiş. Ne olacak arkadaşlar? İmalatçı mükellefin Şubat 2020 ayı beyannamesinin düzenlenmesi ve tecil işlemleri ilişkin hesaplamalar aşağıdaki şekilde yapılacak. Burada yine hesaplanan KDV'miz ne olacak? 200.000 TL müteahhit C'ye yurt içi teslimimiz vardı. 100.000 TL ihraç kaydı teslimimiz vardı. Dolayısıyla ikisinin toplamı olan 54.000 TL katma değer vergisi hesaplanan KDV olarak beyan edilecek. 100.000 TL'nin karşılığında 18.000 TL'yi tahsil etmememize rağmen. Bizim indirimler toplamımız neydi? 30.000 TL'ydi. Dolayısıyla bizim artık ne kadar? 54 eksi 30.000 bizim fark ödenmesi gereken KDV tutarımız 24.000 TL olarak teşekkül edecek. Dolayısıyla bizim tecil edilecek KDV'miz ne olacak arkadaşlar burada? Tahsil etmediğimiz 18.000 TL tecil edilecek. 24.000 eksi 18.000 tecil edilecek KDV'yi düştükten sonra biz 6.000 TL ödenecek KDV'miz çıkacak ve 6.000 TL'yi ödeyeceğiz. İhracatın gerçek dönemde artık iade edilecek bir KDV'miz var mı? Yok. Çünkü biz zaten 18.000 TL'yi de aşarak ödenecek duruma geçtik ve 18.000 TL'de tecil edildi. İhracat gerçekleştiği zaman bu tecil edilen KDV terkin edilecek ve biz bu tahsil etmediğimiz KDV'yi de gidermiş olacağız. Yine buradaki sonraki döneme devreden KDV zaten ödenecek çıktığı için sıfır olarak gerçekleşmiş olacak. Şimdi burada yine 1, 2, 3. durumu, 3 durumu da bir yine görsel olarak ele alalım.
Bunda neydi arkadaşlar? Toplam satışımız 300.000 TL idi. İndirimler toplamımız buradan 75.000 TL oldu. Hesaplanan KDV 54.000 TL. 75.000 TL indirimler toplamı. Burada ne olacak arkadaşlar? Tecil edilebilir KDV neydi? 100.000 TL ihraç kayıtlı satışımız vardı. Buna tekabül eden, bunun %18 olan 18.000 TL tecil edilebilir KDV olacak. Burada ne olacak arkadaşlar? İndirimler toplamı hesaplanan KDV'den fazla olduğu için ödenmesi gereken bir herhangi bir KDV yok. Dolayısıyla tecil edilecek bir KDV de olmayacak. Biz 18.000 TL'yi iade alacağız. Kalan kısmı ise 21.000 TL'de sonraki döneme devreden KDV olarak gerçekleşecek. İkinci duruma bakalım arkadaşlar. İkinci durumda indirimler toplamımız 45.000 TL. Hesaplananımız 54.000 TL. Dolayısıyla bizim tecil edilebilir KDV'miz neydi? 18.000 TL'ydi. Fakat bizim 54.000 eksi 45.000 9.000 TL ödenmesi gereken KDV tutarı oluştu. Biz ne yapacağız? Bizim tecil edilebilir KDV'miz 18.000 TL olduğu için biz bu ödenmesi gereken 9.000 TL KDV'yi tecil edebileceğiz. Bu kalan 9.000 TL'sini 18.000 TL tahsil etmediğimiz KDV'nin 9.000 TL'sini tecil ettik. Kalan 9.000 TL'sini de iade alacağız ve tahsil etmediğimiz 18.000 TL KDV'yi de gidermiş olacağız. Üçüncü durumda yine hesaplanan KDV 54.000 TL, indirimler toplamı 30.000 TL, yine tecil edilebilir KDV'miz yine değişmiyor 18.000 TL, ödenmemiz gereken KDV çıkmış burada 24.000 TL. Dolayısıyla 24.000 TL tecil bir KDV'nin üzerinde olduğu için bizim 18.000 TL'nin, yani tahsil etmediğimiz 18.000 TL'nin tamamı tecil edilecek. Aradaki 24.000 ödenmesi gereken KDV ile tecil edilecek KDV arasındaki fark olan 6.000 TL ise vergi dairesine ödenecek KDV olarak beyan edip ödenecek. Şimdi burada ek süre talebi var.